Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Biz dün akşam filmimizi izledik. Annem filmi izlerken uyuyup kaldı. <laughs> Sonra yattık uyuduk derken bugün güzel dinlenmiş bir şekilde uyandık. Bayağı uzun uyuduk. Hem annem hem de ben dinlenmiş olduk. Gece ben zaten çok fazla uyuyamadım. Her zamanki gibi. Ya susun artık. <laughs>
Kavga ediyorlar.
Rico ne yaptı sana? Hiçbir şey yapmadı şu an.
Evet.
Neyse şimdi de annemle çıkıyoruz. Bugün market yapacağız ama annemle gidip sadece şey alacağız, deterjan.
Hı, bebek şey değil mi? Deterjanı.
Evet.
Çamaşır.
Bu güzelliğin peki senin?
Ay sen de çok güzelsin canım benim.
Renkli bir kadınsın ya.
Ben cıvıl cıvılım böyle.
Çok çok yakışıyor sana.
Çok seviyorum. Evet.
Evet. Bir de bana bak, gene simsiyah.
Of olsun varsın.
Karalar bağladım. <laughs> Bir tanem benim.
Ya. Canım benim.
Öyle deterjan alacağız. Sonra Emre gelince gideceğiz markete.
Hı hı.
O zaman da normal alışveriş yaparız.
Tabii tabii.
İşte meyve, sebze, aynen.
Aynen dolaşırız. Ha.
Abur cubur.
Alırız ya bir şeyler.
Evet.
Evet evet.
Çıkıyoruz annemle. Hem böyle bir e, Kruidvat'ı, Zeeman'ı falan gezdireceğim anneme.
Hava alırız.
Hem hava alırız, hem postaneden alacak bir kargom var, dün gelmiş. Onu alacağız. Böyle. Yani buradayız. Evin çevresindeyiz. Yarın, bugün neydi? Cuma dedim bugün anneş.
Bugün cuma.
Aynen. Yarın cumartesi artık, bugün Emre'nin son iş günü ya. Hafta sonu yani yarın artık bir gezeriz.
Evet.
E, fotoğraf çekimi yapacaktık. Belki onu yaparız. Hem sen de öylelikle Donk'u görmüş olursun anneş. Bu göl kenarına gideriz.
Evet evet.
Böyle yani planlar bu şekilde. Ben de size e, aklıma geldikçe kamerayı açıp çekmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Annem geldikten sonra her anınızı videoya çek diye. E, ben de o yüzden çekmeye çalışıyorum. Evet, şimdi Kruidvat'a geldik arkadaşlar. Şöyle annem Ege'ye alışveriş yapıyor. <laughs> Evet.
Evet. Mamasını alıyoruz.
Mama alalım dedik. Şu markayı aldık. Çünkü Alya bundan kullandı ve ablam çok memnundu.
Ne olur ne olmaz. Hı hı. Sonra şunu aldık.
Evet, meşhur e, pişik kremimiz.
Evet bulunsun.
Şimdi şey, deterjan.
Şampuan alacağız. Bir de çamaşır deterjanı alacağız.
Evet.
Bir de pişik kremi aldık. Ha, aldık tamam.
Onu aldık.
Eksik ne varsa bakacağız işte.
Şeye e, deyiver. Mustela'nın şu setini, bunu set halinde direkt şeyde veriyorlarmış işte doğumda.
Hmm.
Hastanede. Ben yine alırım ama hangisinden alsak yani şimdi?
İşte ben de onu düşündüm. Şunlardan mı alsak? Bunlar da güzel duruyor.
Şu, evet, şu marka da iyi diyorlar anneş. Bir de ıslak mendil.
Evet ona baktım.
Aynen, ama onu öyle almayacağız.
Nasıl alacağız?
Onu ben internetten alacağım toplu.
Hmm, tamam.
Belki şimdi şöyle idarelik şuradan alabiliriz. Şu üçlülerden.
İdare, aynen aynen. Ha?
Evet arkadaşlar, bunları aldık. Şunlardan ihtiyacım vardı. Bunları direkt aldım. dört tanesi on euro, ay altı euroya düşmüş. Sonra şunu aldık idarelik. Sonra hangisini alırım bilmiyorum. Bunları aldık bir numara. sıfır numara yine alsam almasam kararsızım. Sonra vitaminim bitmişti. Vitamini aldım. Bu dört haftalıktan aldım. Benim içtiğim şu şekilde bakın.
Şöyle kırmızı ve beyazdan bir tane bir tane günde, yani iki tane, bu ikisini bir günde içiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ee, bu içtiğimde falan bana çünkü yazanlar oluyordu. Vitamini yok on iki haftaya kadar mı, yirmi haftaya kadar mı ne kullanmak gerekiyor falan gibisinden. Bakın bu dokuz aylıklar için arkadaşlar mesela. Ablam da doğurana kadar kullandı. Hatta emzirme döneminde ayrı bir vitamine geçeceğim. Yani bilmiyorum, her doktor farklı yönlendiriyor demek ki ama ben dediğim gibi Türkiye'de ablam da doğurana kadar kullanmıştı Alya'yı. Ben de bunu kullanıyorum. Onun dışında işte göstermiştim zaten, bu yeni doğan mamayı aldık. Ee, şu Mustela'nın şampuanını aldık. Bir de eczaneden şimdi vitamin alınca yine şöyle çanta verdiler. İçinden de yine bir tane daha biberon çıktı. Bir sürü biberon oldu. Neyse. Hepsini kullanmayız, şey yaparız, saklarız artık ikinci çocuklara. <laughs> Ablama, bana illaki lazım olur. Beğendin mi?
Hı hı. Çok güzel lan bu.
Valla.
Isırmanı tavsiye ederim. Çok az ısır.
Tamam, bakacağım, sen ye.
Tamam. <laughs>
Canım benim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Hı hı.
Şimdi kahve keyfi yapıyoruz annemle. Bahçeye indik. Temiz hava mis gibi. Şöyle oturduk. Hava da güneşli bugün, güzel.
Bugün güzel havamız.
Evet. Sonra girişeceğiz, bir yemek falan bir şeyler yaparız.
Hı hı.
Emre gelecek. Emre geldiğinde de markete çıkacağız. Öyle. Ya annem et yemiyor. <laughs>
Sebze mebze bir şeyler alırız.
Evet işte sebze de bizde de çok az bir şey vardı. Bakayım ben şimdi ne yapabiliriz yemek. Et yesem ben şimdi tavuk veya et sote bir şeyler yapardım.
Yemiyorum işte ama. Siz kendinize yapın.
Et yemiyor. Neyse ayarlayacağız şimdi artık.
Yapacak bir şey yok. Benim de yapım bu.
Şey, şey yapalım.
<laughs> Köfte möfte yiyorum ha.
Ya mercimek yemeği yapayım mı? Yeşil mercimek yemeği.
Ana oğlu.
Onu seviyorum.
Ben çok severim.
Aynen. Annem bamya getirmişti ya, onu yapacaktık. Bugün de vazgeçtik. Yarın yapacağız. <laughs> Pratik bir şeyler yaparız. Çünkü Emre'nin gelmesine de bir saat, bir buçuk saat falan kaldı.
Hı hı.
Hemen yer çıkarız Emre geldi mi.
Ya da sıvı makarna yapalım yiyelim. Ne olmuş yani?
O da olur yoğurtla.
Ha.
Aynen o da olur. Öyle yani. Şimdi kahve keyfi yapacağız. Sonra çıkıyoruz tekrar.
Evet. <laughs> Gezeceğiz.
Evet.
<laughs> Ee, anneannesinin aşkı.
<laughs> Nasıl tepki veriyor anneme?
Ay, anneannesinin kaymağı. Yakışıklı prenses, prensim. Ay. <laughs> Prenses.
Karışıyor.
Ya Ali'ye diyorum ya.
Bir, evet, bir kız bir oğlan torun olunca
Çok karışacak. Anneannesinin yakışıklı oğlu.
karnım bir sağ bir sola gitti arkadaşlar.
Evet ya. Anneanne.
Doğum çizgim çıkmış bak.
Aşkı. Annem benim ya. Aşkım. Bir tanem.
Az kaldı, kavuşacağız.
Bir tanem benim. Kavuşacağız oğluma.
Mis kokulu.
Evet. Yiyeceğim onu ya.
<laughs> Canım benim ya.
Ay. Çok tatlı oğluşum benim.
Nasıl tepki verdi demin?
Evet, anneannesine sesini duyuyor anneannesinin.
<laughs> Evet, onun hakkında konuşuyoruz diye.
Tepki verdi benim oğlum. Tabii.
Annemle plan yapıyorduk işte. Türkiye'de mevlüt okutmadır, işte sünnettir, onları konuşuyorduk.
Evet. Yapacağız inşallah. Allah nasip ederse.
Evet, canım benim.
Mevlüt okutacağım ben oğluma.
Evet.
Evet.
Tam onları konuşurken harekete geçti.
Ha. Ay.
<laughs> Anladı onun hakkında konuştuğumuzu.
Tabii.
<laughs>
Bak gari, güzel bir kıyafet alırız gari ona, böyle fiyonk takarız böyle.
<laughs> Evet.
Ay ay çok güzel olur.
Takım giydiririz.
Evet. Çok güzel olur.
Evet ya. İnşallah sağlıkla gelsin de.
Sağlıkla gelsin benim oğlum.
Evet. Az kaldı artık arkadaşlar.
<laughs>
İçimden bir ses bir iki haftaya doğururum diyor. <laughs> Bakalım.
İyi bakalım. Bana da öyle diyor.
Hadi bakalım göreceğiz.
Ama ben rüyamda gördüm anneş ya. Çok tatlıydı.
Evet ya.
Sarı bir çocuk çıkıyordu. <laughs> Ay çok güzeldi ya.
<laughs> Evet, dün gördün değil mi?
Gerçek gibiydi. Evet, dün akşam gördüm. Çok güzeldi.
Ya. Evet. Yemek zamanı. Emre de geldi.
Evet.
Kuru fasulye pilav, ekmek getireceğim.
Ekmek alsjeblieft.
Şöyle çiğ köftemiz vardı. yetmiş yedi çiğ köfteden. Ve organik biberlerimiz yine her zamanki gibi.
Evet.
Şimdi hemen hızlıca yiyoruz ve markete çıkacağız arkadaşlar.
Hemen gidiyoruz. Evet. Canım.
Siz başlayın, ben ekmek getiriyorum.
Tamam.
Pekala.
Evet, sonunda çıkabildik evden. Geldik şimdi şuraya cam, e, ayırdığımız cam çöpleri attık. Ve gidiyoruz. Nereye? Aldi'ye. Aldi'ye gideceğiz bugün direkt. Bakalım beğenecek misin?
İnşallah dur bakalım göreceğiz.
<laughs> Marketlere şey olur ya böyle klasiktir. Yurt dışında direkt market turu. Aldi'de geziyoruz arkadaşlar şu an. Gülmekten ölüyoruz annemle ya. <laughs>
Bu ne arkadaş ya?
Çikolata. Gözüne çarpan öyle beğendiğin bir şey varsa al işte, tadına bak.
Bakıyorum. Şu, şu bizde de var. Türkiye'de.
Şu, evet, şunlardan falan getirmiştik biz. Ondan sonracıma
Hı-hı. Aynen.
kutulu.
Bunlardan getirmiştim sanki hatırlıyorum.
Evet, şu portakallılar güzel oluyor. Bundan getirmiştim bayağı.
Evet. Şundan da getirmiştim.
Ondan sonra şundan, evet, klasik.
Hatırlıyorum.
Sonra Mersi zaten klasik. Ondan getirdik ama onun büyük boyunu. Nasıl bir şey? Kakonatlıdır kesin o mavi poşetse.
Tuzlu ve karamel diyor.
Iy!
Nasıl acaba?
I-ı.
Bu nasıldır Seva, güzel midir?
Hiç sevmem. Gü- güzel anne şu.
Karamelli gibi.
O güzel diye biliyorum.
Alıyorum bir tane.
Evet.
Evet. Bu neymiş?
Ah, doyasıya yemek için.
Uf. O bitter bence.
<laughs> Bu şey ya.
Bitter o.
Böyle tariflerde falan kullanmak için bence.
Hmm.
Başka? <laughs> Ne yapıyorum be?
Bakıyorum işte.
Bir şey yapmıyoruz ha.
Dibime girmiş de. <laughs> Evet. Kola. Bir tane kola al aşkım. Başka? <laughs> Gidişe bak.
Gidişe bak.
Kaynanası gelmiş damat tipi. <laughs> Rahatlamış.
Şener Şen, Şener Şen yürüyüşü. Sahilde çıkıyor.
Aynen.
<laughs> Şener Şen yürüyüşü diye. Evet, şu bizim favorimiz şu arkadaşlar.
Evet, kola. Hangisi?
Bu markadan alıyoruz.
Hmm.
Bir, Coca-Cola'dan daha güzel. İki, Coca-Cola'yı artık almıyoruz.
Ki Coca-Cola almıyorum.
Boykot ediyoruz Coca-Cola'yı.
Yani burada tamam dolaylı yoldan ama yok, bunlar destekçi değil. Yani milli içeceğimiz, yani Belçika'nın kendi yerli malı.
Aa, bu indirimdeymiş. Numarası alalım mı?
Evet. Olur anneş.
Tamam.
O sanırım portakal ama.
He?
Zero mu ya?
Hangisi o mu?
O light, bu zero. İkisi de aynı.
Bir tane aldım ya. İçecek dursun olsun, boş ver.
He. Aynen aynen. İyi yapmışsın. Evet arkadaşlar, zorlu bir alışverişin sonunda eve geldik. Neden zorlu diyorum? Biberon temizleyici ve bebek için çamaşır deterjanı. Hiçbir markette yok. Eczanelerde yok. Kruidvat'a gittik annemle bugün. Yok. En son Delhaize'da bulduk. Büyük Delhaize'da. Şeye gittik. Sint Niklaas Waasland A V M'ye gittik. Oradan bulduk. Ama almamız lazım artık çünkü her an bir şey olup doğuma gidebilirim ve çocuğun hiçbir kıyafeti yıkan-, yıkanık değil. Kaldı ki hastane çantasını hazırlayacağız. Onun içine de yıkayıp kurutmuş olarak koymamız lazım. Derken neyse ki bulduk, aldık. Şimdi hem market alışverişi yaptık işte hem de böyle ıvır zıvır onları göstereceğim size. Süt aldık. E, mayonez bitmişti. Mayonez aldık. Şu klasik tereyağlı.
Aynen.
<laughs> Sonra cips. Bunlar şimdi tabii annem de burada olduğu için.
<laughs>
Netflix geceleri.
Oo.
Ben çok nadir yiyorum ya. Çok fazla yemiyorum arkadaşlar. Yani bunları böyle alıyoruz da zannetmeyin hepsini ben yiyorum yani. Şöyle, evet, tatlıcı annem var.
Annem var burada tatlıcı.
<laughs> Sonra şu pudinglerden. Hem o da tatlıcı. Şimdi tatlı yaptım, onu yiyorlardı. Çok güzel olmuş, yedik valla.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sonra çikolatalısını aldık.
Hı hı. O da çok güzel, akşam gitti.
Değil mi? Buz gibi.
Evet.
Bak onu yiyorum mesela. Neden yiyorum? Şu benim arkadaşlar mide yanmama iyi geldi. Buz gibi vanilyalı. Yine bunu bana iki üç kişi yazmıştı Instagram'dan. Mide yanmasına vanilyalı yoğurt, vanilyalı süt.
Hmm.
Soğuk böyle iyi geliyor demişlerdi. Gerçekten de çok iyi geliyor. Yani bir kaşık tahin yiyeceğime vanilyalı yoğurt, şey, puding daha mantıklı. Sonra e, şey makarna. Annemin aldığı çikolata. Evet. Şöyle nektari. Kavun.
Kalkıp şuradan.
Ha, orada. Bir de Delhaize'den işte bir şeyler aldık yine.
Hı hı.
Ee, bunu almışız bu arada. Neyse iki tane rokamız oldu.
Aa, almış mıyız? Neyse yeriz ya akşam.
Roka, süt bir tane daha ee, ve ananas soyulmuş, doğranmış hazır. Ya şey doğranmamış da. Doğranmışları da var bu arada. Ama böyle almak bana çok güzel geldi ya. Yiyeceğim kadar hemen.
O çok güzel. Yuvarlak yuvarlak baksana.
Aynen kesip. Ve lezzetli de arkadaşlar. Geçen aldım dedim acaba ekşi böyle. Benim bazen ananas dişlerimi gıcır gıcır yapıyor. Ama bunlar yapmadı.
Dün ben yedim, ben yapmadım.
Evet.
Evet.
Hayırdır? Bu da benim en sevdiğim işte. Tatlının üstüne yiyecek.
İçinde biber şey biber. Biber mi?
Hamilelik böyle bir şey, evet.
Vallahi.
Biraz önce tatlı yedim de üstüne şimdi bundan yiyeceğim.
<laughs> Yok, ben ağzım tadını bozmayacağım anneciğim.
Çok güzel ama.
Yok yemeyeceğim.
Evet.
Sen ye.
Yarın yersin ya da sonra.
Sen ye. Kahvaltıda yerim. Hı?
Bugün de yiyebilirsin.
Olabilir.
Biraz acılı.
Hı, hafif acılı o zaman.
Hafif. Ama çok güzel, ben bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Ben onun kırmızısını seviyorum. Kırmızı yuvarlak, içinde peynir.
Orada vardı, niye almadın?
Ana ne bileyim, bir tane ondan alsaydık keşke, neyse artık.
Tüh.
Başka zaman.
Gittiğimizde alırız gene bir dahakine.
Tamam.
Üniversitede nasılsaydım ya?
Ha sen iç. Tatlının üstünde.
Ben hamileyim bu evde ya. Kendine gel. Senin hormonlar nasıl böyle oldu?
Allah Allah.
Sen tatlının üstüne yemezdin aşkım. Şoktayım şu an.
Ben ağzımın tadını, ben ağzımın tadını bozmak istemedim.
Emre hayatta tatlının üstüne böyle bir şey yemezdi. Ah. Şaka gibisin.
Hmm.
Yiyecek misin? Yumurta, domates. Devam ediyorum.
Ben domates ve yumurta olmayınca kahvaltıda kahvaltı demiyorum.
Değil mi? Doyurmuyor ki. Dom- ya domates hadi neyse de yumurtasız bilmiyorum.
Ben yumurtayı severim.
Çok nadir yap, yaptığım benim de kahvaltım.
Hı hı.
Limon, şeker, iki adet salatalık. Annem salatalıkları görünce çok şaşırdı.
Şaşırdım ya. Bu ne abi?
Böyle büyük yok ya normalde Türkiye'de, küçük küçük.
Aa, yok.
Sonra iki adet mozzarella. Bakalım bu güzel mi? Şey, Fanta gibi bir şey herhalde.
Hmm.
Senin aldığın.
Çok limonata anneciğim o.
Portakal diyor. Sonra şu mango, ananas, portakallı meyve suyu. Ee, üzüm. Şunu merak ediyordum. Deneyecek mi?
Evet, çok merak ettim.
Şunu aldı annem bir de.
Deneyeyim yeter.
Hadi dene bakalım.
Çok değişik.
O zaman market alışverişine kısa bir mola. Annemin denediği anı görelim.
Bakacağız.
Acı mı bakalım?
Nasıl bir şey acaba?
Nereye koyuyorsun ki?
Allah Allah. Kokusu da yok.
Acı mı? Hafif.
Hafif acı ama çok güzel. Beğendim.
Beğendin mi?
Hmm.
İyi, sevdiysen sorun yok. Çünkü bazen böyle bir şey alıyorsun, çok çirkin çıkıyor.
Hmm.
Sevdim bayağı.
Harika.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ama bakmasın tadına ya.
Çok güzel. Ben beğendim. Bilmiyorum, bayıldım. Sevdim ben. Çok severim böyle şeyler.
Devam ediyoruz. <laughs> Ay, şey.
Güzel bence.
Frambuaz.
Orada
<laughs>
Mısır gevreği ya.
Hmm, güzel mi? Acı değil kız, çok güzel. Ben be beğendim ya.
Hmm.
Bayıldım.
Hmm.
Hmm. Çok güzel oğlum.
Cidden çok güzelmiş.
Bunu büyüğünü alırım ben.
Alalım büyüğünü.
Hı hı.
Denemek için küçüğünü aldık da. Büyüğü de vardı.
Hmm. Bayıldım.
Şöyle annem fıstık almış ve devam ediyorum.
Harika bir şey ya.
Evet anne, ben de beğendim.
Hatta giderken de mi alsam?
Allah al, alırız.
<laughs> Yeriz valla.
Evet. Pırasa. Küçük boymuş bayağı. Sonra muz, havuç, ekmek kepekli, ee, cookie çayın yanında. Ee, peynirli yine cips, <laughs> brokoli.
Ekmeğe sürülen labne. Şimdi de Lucas Ege'ye aldıklarımız. Şu body losyonu aldık arkadaşlar. Sonra kulak çöpü. Bunlar yoktu. Bunlar artık ilerleyen dönemde deneyimledikçe şey yapacağız. Şu bulabildiğimiz iki marka vardı. Yani büyük Delhaize'a gittik yani. İlk defa o kadar büyüğüne girdim zaten. Orada iki mi üç marka mı ne vardı? Bu içimize en sinen oldu. Diğerlerinin kokusu falan çok kötüydü. Bunu aldık o yüzden. Direkt şöyle bebe yazıyor zaten. Keşke diyoruz e, Türkiye'den annem getirseydi.
Keşke getirseydim ya. Uni Baby.
Ama
Harika kokuyor mis.
Unibaby, ondan sonra şey var.
Dali.
Siveno'dan falan almak istiyordum. Ben de burada yokmuş arkadaşlar. Neyse ben onları internetten bulurum ya. İnternetten alırım.
İnternetten alsana anneciğim ya.
Evet evet. Sonra şu hipoalerjenik yine bebek için e, yumuşatıcı. Devam ediyorum. Bu şekilde masaj yağı, be- bebek yağları. Çok güzel kokuyor. Özellikle şu. Şunun kokusu. Tam bebek kokusu.
Evet ya, bayıldım ona.
Kendime de süreceğim bundan. Zaten bebiş olunca temas edeceğimiz için çok fazla kimyasal bir şey kullanmam. Ben de bunlardan <laughs> sürerim. Bebek yağı falan. Ve şu Laşino, Laşino markasının yine şeyini aldım. Göğüs ucu kremi. Bir tane vardı. Ben de aldım. Şimdi sür, sürmeye başlayacağım çünkü arkadaşlar. Bugün itibariyle kullanmaya başlayacağım. Doğumdan önce başlayın diyorlar. Bu kadar.
Sosis var şurada herhalde. Salam mı?
Aynen salam, içecek içecek bir şeyler aldık işte.
Hmm.
Böyle. Videomuz da bu kadar. Artık vedalaşalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Annemin de dediği gibi like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Onu da açıklamaya ekliyorum. Böyle. Sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi öptüm. Bay bay.